Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte az önce çektim erik videosunu. Şimdi kapandı da o yüzden çekemedim. Şimdi şey yapacağız, yine erik yiyeceğiz ama bir tane var. Onu da ben yiyeceğim. Arkadaşım hemencik bitirdi. Arkadaşıma göstereyim size. Bakın.
Evet, erikleri çok seviyorum. İster misin?
Sonra yiyeceğim şimdi. Şimdi yiyorum.
Tamam. Al.
Al bakalım.
Al. Tuzu çok seviyorum.
Erik.
Erik, erik. Artık tuzları alalım.
Oraya mı öyle?
Biraz daha erik isteyelim. Biraz daha erik istesek daha iyi olmaz mı?
Arkadaşlar çok güzeldi tadı. Şimdi biraz sonra yine erik videosu çekeceğiz.
Erikler çok güzel. Hayır. <laughs> Hayır, bir yapma.
Aa, deprem oluyor, deprem oluyor. Deprem oluyor, gel. Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem gel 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 gel. Hemen oraya saklanalım, gel gel gel. Ay, ay, ay.
Hemen dedik. İşte
Bakın, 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 bakın. Bakın. Biz şuranın altına girdik. Arkadaşım gel gel. Arkadaşlar deprem oluyor. Ay.
Haberlerde
Tamam. İyi şey gitti. Bay bay arkadaşlar. Yeni video şimdi gelecek. Pa pa pa.
Biraz daha
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.